Fatih, Fatih gel gidelim zenginin yanına da bir şeyler isteyelim. Baksana Bugatti'si var.
Evet hadi gidelim.
Gel. Çalalım kapısını. Tak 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 tak.
Kim o? Vurma!
<laughs> Kapıyı açmak istemiştim. Çok özür dilerim. Ee, biz çok fakiriz de bize elmas verebilir misin?
Veremem. Gidin pis fakirler.
Tamam.
Hadi gel gidelim.
Gidin.
Gel Fatih.
Evleriniz, eviniz de çok kötüymüş. Bir daha gelmeyin.
Bizim hiç yemeğimiz yok ama.
Bakın benim Bugatti'm var.
<laughs> Ne yapıyorsun Halit?
Hadi.
Baksana Fatih çok iyi ya.
Evet.
Ha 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 pis fakirler.
Biz de onun <laughs>
Arabam çok hızlı. Neyse ben evime geçip birazcık yemek yiyeyim. Çok acıktım. Bugatti'mi de şuraya koyayım.
Gel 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 Fatih sana bir şey söyleyeyim. Bak şimdi e, gitsin. Biz de onun Bugatti'sini çalalım, tamam mı?
Burada biraz oturayım ya, çok yoruldum. Burada güzel kedi tablolarım falan var. Şu ışığı kapatayım mı? Çok ışık vuruyor.
Hadi gel yemek yiyelim.
Neyse.
Gel.
Evim de çok güzel ya. Çok zenginim.
Gel. E, Bugatti'sini çalalım.
Burada kitaplarım falan var.
Evde uyuyordur şimdi o.
Oturayım biraz dinleneyim. Oo.
Bin bin bin.
Bilmiyorum. Biraz yemek.
Ne oluyor lan? Bugatti'me bineceğim.
Aa, zenginin Bugatti'sini çaldık.
Lan Bugatti'm nerede? Pis fakirler. Pis fakir. Steve, Bugatti'm nerede?
Evet. Ne bileyim ben, bana niye soruyorsun?
Ha, zenginin Bugatti'sini çaldım ha.
Sizin evinizi kırıyorum. Arkadaşın nerede?
Hayır. Arkadaşım bilmiyorum.
Kim almış? Hemen onu geri getir. Polisi ararım. Dur.
Tamam, özür dileriz.
Gel buraya. Neden böyle bir şey yaptın?
Özür dileriz.
Pis fakir.
Hayır.
Sen bize bir şey vermiyorsun ki, biz o yüzden çaldık.
Evet.
Al şun koku, kokuşmuş şeyini de al.
Çok fakiriz biz.
İstemiyorum sizin kıyafetlerinizi pis fakirler. Binmeyin Bugatti'me. İn Bugatti'mden. Binmeyin arabama. Hadi gelin birazcık et vereyim.
Ver.
Hadi alacak mı şunu?
Aa, ilk defa yemek yiyoruz. Ver artık.
Alın pis. Bana vurma.
Kaç. Fatih, Fatih gel, yemeğim var sana, yemek vereyim gel.
Gidin buradan pis fakirler. Evime gelmeyin bir daha.
Fatih gel.
Evet.
Sakın bir daha evime gelmeyin. Kapımı çalmayın. Size başka bir şey vermeyeceğim.
Birazcık bakayım.
Aa, Bugatti'sini burada unutmuş.
Hey hey. Bugatti'mi orada unuttum. Lan bu ses de ne?
Hadi gidelim.
Arabamı getirin sizi fakirler.
Getirmiyor. Ha, zenginin arabasını çaldık. O da arabasını arasın dursun.
Dur dur.
Aa, lan bunu.
Ah bu arabalarım da çok güzel.
Aa, zenginin evi çok güzelmiş.
Evime geçeyim. Lan ne yapıyorsunuz burada?
Keşke bizim olsa. Evine bakmak istemiştik sen. Vurma.
Çıkın. Çıkın evimden. Çık. Pis fakirler evime gel. Pis fakirler buraları hep kirletmişler.
Hadi Fatih. Fatih. Fatih gel. Bak zenginin iki tane Bugatti'si var.
Neyse.
Bir tanesini sen al, bir tanesini ben alayım. Gidelim hadi.
Şunlar da giyeyim.
Sen o yiyordur.
Ne yapıyorsunuz burada?
Kaç kaç kaç. Gel gel. Arabasını çalalım. Çabuk bir.
Hayır. Ne yapıyorsunuz siz? Şunların evine bakayım. Ya bu da ne nesi? Lan o benim arabam mı? Geliyorum.
Aa, zenginin arabasını çaldı.
Gelin buraya. Getirin arabaları. Sizi bulacağım. Ben uçabiliyorum. Gelin buraya.